Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını'ndan yepyeni görüntülerimiz geldi. Yeni fragmanla karşınızdayız. Olaylı görüntüleri hemen sizlere sunmaktayım. Yeni fragmanda neler yaşanıyor arkadaşlar? Yalı Çapkını'nda olaylı görüntüleri hemen sizlerle de bölüşmekteyim. En son görüntüler için kanalıma geçit edin. Ferit'le Seyran arasında büyük gerginlik devam ediyor. Gerginlik arasında kalan Pelo ve Yusuf neler yaşanacak? Yusuf ve Pelin Kırak'tan Ferit'le Seyran izledi arkadaşlar. Neler yaşanacak? Seyran'la Ferit barışacak mı? Ferit ikna gidebilecek mi? Olaylı görüntüler için kanalıma geçit edin.